Öncelikle kripto ile ilgili önümüzdeki hafta ve süreçlerde neler olacağı ile ilgili. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Asya tarafında bayağı bir hareketlilik var. Özellikle Hong Kong'da. Bazı kişiler tarafından da bu sefer boğanın Çin tarafından geleceği söyleniyor. Asya kıtası tarafından geleceği söyleniyor. Fakat ben öncelikle genel olarak Amerika tarafındaki ekonomi problemlere bakmak istiyorum. Amerika tarafındaki sıkıntılara bakacağım arkadaşlar. Nedeni ise şu şekilde. Bazı biliyorsunuz bu hafta içerisinde gerçekleşmiş olan konular var. Öncelikle Amerika'nın ekonomik krizi önlediği ile ilgili Biden'ın açıklamaları var. Tabii ki bu bir güvensizlik söz konusu var şu an Amerika tarafında. Bu ilerleyen dönemlerde aslında göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü şu an Nasdaq ile ilgili aşırı rally beklentileri de içerisindeyiz. Geçen hafta 2-3 gün üst üste bir artış gözlemlendi Nasdaq borsalarında. Şimdi tabii bu hareketlilik ilerleyen dönemlerde daha fazla artar mı? Tabii ki şu gerekli. Dolar endeksine olan ilginin biraz daha düşmesi gerekiyor haliyle. Tabii ki bir de biliyorsunuz Biden'ın açıklamaları vardı. Kripto paralarla ilgili vergi kaçakçılığını önlemek istiyor. Ben şahsen kendi şahsi fikrim şu şekilde arkadaşlar. Şimdi FED'in Haziran 13'ünde bir toplantı gerçekleştireceği ve bu toplantı sonrasında ise FED üyeleri tarafından bazı açıklamalar olacak. Bunlar önemli. 14 Haziran'da ise FED faiz artışı yapıp yapmayacağı ile ilgili sonuçlar belirtilecek. Ama ben beklemiyorum. Neden? Çünkü Amerika'da işler daha da kötüye gitmemesi için FED faiz arttırımını bir süre daha durdurmalı. Her ne kadar üyeler %5'lik yıllık oranda bir artış beklemesi söz konusu olsa da ben daha fazla FED'in faiz arttıracağını düşünmeyenlerdenim. Tabii ki düşünenler de var. O da ayrı bir konu. Şimdi gelelim kripto piyasasına, bunların ne gibi bir etkisi var? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki dolar endeksine olan ilgi, yani insanların paralarını dolara geri çevirip bankalar tarafından tekrardan realde kullanmalarına sebep oluyor. Ve bildiğim kadarıyla 749 milyar dolarlık bir bankalardan para çıkışı söz konusu arkadaşlar Amerika tarafında. Bu da aslında bir nevi kripto paraları, yani kriptonun içerisinde de çıkışını gösteriyor bizlere. İlerleyen dönemlerde şöyle söyleyeyim, ben Haziran 15'inden sonra pozitif bir beklenti içerisindeyim. Özellikle Bitcoin tarafında. Tabii ki Amerika'nın ilerleyen dönemlerde ne gibi yol haritası olacak onu bilmiyorum ama kripto piyasası yavaş yavaş hareketleneceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Önemli olan burada kripto yatırımcıların Nasdaq ve DXY raporlarını günlük olarak incelemesi. Bunları da tabii ki CoinMarketCap üzerinden veya Investing üzerinden inceleyebilirler. Özellikle benim şahsen insanlar bana sorduğu sorular var. Mesela sizin ne gibi yatırımlarınız var, sepetiniz vesaire var mı diye. Benim sepetim aslında sepet denemez arkadaşlar. Bende Bond, Pepe ve Krixvia var. Bunun haricinde şu an herhangi bir kripto para tutmuyorum elimde. Çünkü bunları da biliyorsunuz, daha önce çekmiş olduğum videolara bakarsanız zaten orada da neden bunlara yatırım yaptığımı göreceksiniz. Keza şöyle de bir durum var arkadaşlar.
Hong Kong'a değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Justin Sun yani Huobi'nin CEO'su tarafından bundan 3-4 ay önce bir açıklama gerçekleştirilmişti. Bu açıklama da şuydu. Artık ben Asya tarafından kripto paraya yatırım veyahut da işte oralara güven geleceğini falan söylemişti. Aslında Hong Kong'da Çin ilk adımını atmış oldu. Biliyorsunuz Hong Kong kripto para ilk perakende ticaretini başlattı Hong Kong. Aslında Çin, ben şahsen şöyle düşünüyorum. Acaba Çin denemek için ilk bir Hong Kong'u mu ön plana sürdü diye düşünüyorum. Çünkü Hong Kong'un da ekonomi şartlarına baktığınızda Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam, dünyada yanlış hatırlamıyorsam 8. sırada falan arkadaşlar. Bu da iyi bir şey. Asya tarafından kripto paralara güven gelmesi gerçekten harikulade bir durum olacak. Belki bu sefer de Çin tarafından boğa yaşayabiliriz. Hep sorulan bir soru var. Peki bu boğa ne zaman olacak diye. Boğanın ne zaman olacağı şu şekilde açıklayabilirim. Net bir şey söylememekle birlikte. Arkadaşlar biliyorsunuz yarılanma var. Halving dönemi Bitcoin'de kazımı yarı yarıya düşürme oranları var. Yaklaşık zaten geçen bir kontrol ettiğimde 3 ay içerisinde 1444 adet mi ne Bitcoin madenciler tarafından kazılmış. Şimdi bu yarı yarıya düşecek tabii ki. 2024'ün Nisan ayında halving dönemi yani yarılanma var. Her yarılanma öncesi piyasalarda zaten bu şekilde bir stabile bağlayıp daha sonra rally dönemi yaşanmış. Muhtemelen bu sefer de 2024'e doğru gidiyoruz. Yani Nisan ayında halving var. Yavaş yavaş piyasaların toparlanacağı ve dünya ekonomisinin de buna müsaade edip etmeyeceği. Yani burada Amerika, Çin neden çok önemli? Tabii ki oradaki krizler veyahut da ekonomi şartlar da çok önemli arkadaşlar. Malumunuz yatırımcıların paralarını riskli sermayelerde kullanıp kullanılmayacağıyla alakalı durumlar var. Ben şahsen ekonominin yavaş yavaş toparlanacağını, şu an herhangi bir sıkıntı yok. Yani Rusya tarafında biraz problem var biliyorsunuz. O da pek artık eskisi kadar gün yüzüne çıkmıyor. Neredeyse sessizliğe büründü de diyebiliriz. Peki şu an ülke olarak hangi ülkeler kripto paraya sıcak bakıyor veya kullanıyor? Bunlarla ilgili şunları söyleyebilirim. Rusya ve İran biliyorsunuz dış ticarette kripto paralar kullanmaya başladılar. Ve hatta Rusya bununla ilgili daha fazla ileriye giderek kendi kripto paralarını üretme işlemlerine başladıklarını biliyorum en son. Haliyle biliyorsunuz El Salvador gibi böyle 3. dünya ülkelerinin birçok yerlerde kripto paraya önemsemeye başladı. Tabii önemli olan burada Amerika, Çin. Aslında Amerika da Vergi getirdiği zaman aslında kriptoyu kabul ettiği anlamına gelir. Tabii ki bu zaman içerisinde olacak ve bir sisteme oturtulacağı anlamına geliyor. Biz Türkiye olarak tabii ki biliyorsunuz en son AVAX CEO'su Emin Gürsürel'le Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın bir görüşme yaptığını biliyoruz. Bu da hatta bu konulardan sonra Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay'ın şöyle bir açıklaması oldu. Kamu kurumlarında blockchain ağını kullanabiliriz dedi. Aslında şu blockchain ağı gerçekten tüm dünya tarafından ilerleyen dönemlerde kullanılacaktır. Tabii ki bu piyasalarda büyük etkiler yaratacaktır. Büyük fiyatlanmalar yaratacaktır. Aslında kısaca söylemek gerekirse şu anda biz bu kripto piyasasında, blockchain dünyasında daha doğrusu yürüyen, emekleyen ufak bir çocuğun, bir bebeğin içerisindeyiz. Tabii ki bu ilerleyen dönemlerde yetişecek, bayağı bir piyasa değerine ulaşacaktır. Şu anki piyasa değeri zaten 1 trilyon 150 milyar dolardı. Muhtemelen 24 saatlik hacimde de bayağı bir düşüş var. Bu belki de insanları usandırmak, bıktırmak ve ucuz mal sattırmak için de olabilir arkadaşlar. Tabii ilerleyen dönemlerde neler olacağını göreceğiz. Ama önemli olan nedir arkadaşlar? 15 Haziran bizler için çok önemli. 14 Haziran'da Fed faiz toplantısı var. Borç tavanı yasasını Amerika tarafından onaylandı zaten. Biden tarafından da onaylandı. Ben piyasanın iyi olacağını ve daha da iyiye gideceğini düşünüyorum. Tabii ki bu konuştuklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Demiş olduğum gibi elimdeki sepetten bahsettim zaten. Diğer videolarım içerisinde de mevcut. Ekstra değinilmesi gereken bir konu var mı? Şu Hong Kong, Asya tarafı bu sefer bize güzel bir rally yaşatacağını düşünüyorum ben. Tabii ki biraz zamana ihtiyacı var. Daha doğrusu tüm dünyanın biraz zamana ihtiyacı var. Çünkü malum kripto piyasası en büyük riskli sermaye piyasalarından bir tanesi arkadaşlar. O da insanların biraz güvene ihtiyacı var. Malum 3 boğa yaşadık. Bu 3 boğadan sonra büyük ayılar yaşadık. Ve bu aylar içerisinde biliyorsunuz FTX, Alameda vesaire gibi şirketlerin veya kripto para borsalarının batışına şahit olduk. İnsanlarda bir güvensizlik şahit. İlerleyen dönemlerde bunlar da atlatılacaktır. Çünkü bunlar ilk olmadı. Hiçbir zaman da ilk olmayacak. Bunlar tabii ki devamında gelecektir. Ama önemli olan bizim ne yaptığımız ve nerede olduğumuz, neyi satın aldığımız, ne kadar araştırdığımız ve şirketin nerelere kadar gidebileceğiyle alakalı. Herkese kendisine iyi bakmasını diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.